Cilt bariyeriniz zarar görmüşse bu videodan faydalanacağınızı düşünüyorum. Cilt bariyerinizi sağlıklı tutmak için faydalanabileceğiniz bir sürü içerik var ama bence en başında seramitler geliyor. Cildin en büyük yapı taşlarından bir tanesi ve eğer sağlıklı bir cilt bariyeri istiyorsanız ve cildiniz suyu uzun süre tutsun istiyorsanız bu tarz içerikli ürünlere özellikle rutininizde yer vermeniz gerekiyor. Fakat seramit içerikli ürünlerin hepsi hassas cilde uygun olmayabiliyor, yağlı, karma cilde uygun olmayabiliyor, daha yoğun yapıda oluyorlar. O yüzden hafif yapılı bir seramit ürünü bulduğum zaman ben çok mutlu oluyorum. Cream Co.'nun Cloud Moisturizer isimli ürünü de böyle bir ürün. Çok hafif yapılı, özellikle karma yağlı ciltlerin çok hoşuna gidebileceği bir ürün. Bu ürünün içerisinde ayrıca squalane de bulunuyor. Bu komedojenik olmayan bütün cilt tiplerine uygun yağlardan bir tanesi. Hassasiyette çok iyi gelecek yulaf içeriği de bulunuyor. Suya doyurma işini de yapacak diğer humektanlar da var. Beta glukan ve 5 farklı moleküler boyutta hyaluronik asit gibi. Parfüm ve esansiyel yağ da içermiyor. Hassas ciltler için oldukça güzel bir tercih olabileceğini düşünüyorum. Jel krem arayışındaysanız seramit içerikli bakabileceğiniz ürünlerden bir tanesi.